Asrın felaketinin yıktığı Hatay'ı yeniden ayağa kaldırmak için iktidar kanadı acil hastane projelerini hayata geçirmişti. O dönem yapılan temel atma törenlerini diline dolayıp projelerle alay eden muhalefet kanadına Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'dan görüntülü yanıt geldi. Koca'nın paylaştığı görüntülerde muhalefetin dalga geçtiği hastanenin tamamlanmış görüntüleri vardı.
Hemen mikserleri çalıştıralım ve betonumuzu dökmeye başlayalım. Görüldüğü gibi deniz kumu değil ha! Mıcırıyla, çimentosuyla, demirleriyle dört dörtlük adımları atıyoruz.
Fevkalade parlak, bir o kadar da cüretkar arkadaşlarımız boş araziye beton döküp hastane temeli atıyoruz diye Türkiye'ye yutturmaya çalıştılar. Boş araziye bir demir kafes koymuşlar. Görseniz çocuk havuzu kadar.
Akşener karaladı, hatta dalga geçti ama yalan dedikleri o hastanede 48 gün sonra sona gelindi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da hastaneye gezip görüntülerini paylaştı.
Burası kalıcı bir hastane oldu. Özellikle deprem bölgesi olan Hatay için son derece önemli bir hastane oldu.
Oysa çok değil, sadece 48 gün önce muhalefetin önde gelen isimleri bu proje için akla hayale gelmeyecek karalamalar yapmıştı. İYİ Parti Balıkesir Milletvekili adayı Turhan Çömez paylaşımına göz boyamayı bile beceremiyorlar notunu düşmüştü. Meral Akşener ise meclisteki konuşmasında projenin bir hayal olduğunu ve göz boyamak için tören düzenlendiğini söyledi.
Fevkalade parlak, bir o kadar da cüretkar arkadaşlarımız boş araziye beton döküp hastane temeli atıyoruz diye Türkiye'ye yutturmaya çalıştılar.
İşte bu karalamaların üzerinden sadece 48 gün geçti. O alaylı açıklamalara en güzel yanıtı Sağlık Bakanı Fahrettin Koca verdi. Hem de dalga geçtikleri hastanenin görüntüleriyle.
Hastanemiz 300 yataklı. Şu an yatakların yoğun olduğu koridordan geçmiş oluyoruz. Bu hastane prefabrik geçici yapılmış bir hastane değil. Bu hastane %60'a yakın yataklı servisleri, ameliyathaneleri, yoğun bakımları, laboratuvarları, ana girişi dahil olmak üzere ağır çelikten yapıldı. Burası kalıcı bir hastane oldu. Özellikle deprem bölgesi olan Hatay için son derece önemli bir hastane oldu.